Türkümüz biz insanlık uğruna beş kıtaya saldık, bulutlarla çarpıştık şimşeklerden öç aldık baş eğdirdik cihana eğilmedi başımız sayısız utku taşır toprağımız taşımız met eyle atilerden yeni çocukları biz hız aldık Sakarya'da aşacağız dağ deniz korkumuz yok kimse de çağlarız biz sel gibi eseriz gönüllerde ruh ok yel gibi tuzdandır bileğimiz, çeliktendir kolumuz. Gider ebediyete bizim nurlu yolumuz. Bozkurtların oğluyuz, ilden ile aşarız. Bu yurda göz dikeni ateş olur yakarız. Anlımıza bilgide nurdan çelek yaparız. Haksızlığı çiğnarız, hakikata taparız. Taparız biz Türklüğe, ay yıldızdır özümüz. Yıkılsa da bu dünya dönmek bilmez yüzümüz. Türk çocuklarına bu denizler, bu dağlar, bu ormanlar, bu bağlar, gümüş sular çağlayan bu güzel işsiz vatan, senindir yavrum senin, sen beşlikte annenin, ninnisiyle uyurken her yurtta üstün ülken, her taraf zindan olmuş, karanlıkları boğmuş, oydu aydınlatan, bizi kız katan ve tam beyle kurtuldu Atatürk'ün öz yurdu. Atatürk. Türk'ü ölümden, odur kurtaran, odur yenilten, Türklüğü kuran, yaptığı ordu, düşmanı oldu, ulusu yurdu, onun eregi, yüce yüreği, bu memleketi canıyla kurtaran bizim Atatürk. Şu dağları aşam dedim, aşam da ulaşam dedim. Bir garip başım ucunda, her kötüye paşam dedim.